Henüz tam olarak etkilerini de görmeye başlamadık bu pandeminin insan sağlığı, insan ruh sağlığı üzerinde diyor uzmanlar. Pandeminin psikolojik etkileri asıl gelecek yıllarda daha net ortaya çıkar diyorlar.
Uzmanlara göre pandeminin psikolojik etkileri gelecek yıllarda daha da net görülecek.
Yaklaşık 3 aylık bir süredir koronavirüs sebebiyle gündelik hayatımızda oldukça büyük değişimler yaşadığımızı söyleyebiliriz.
Türkiye'de salgınla mücadele kapsamında bir dizi önlemler alınıyor. Sosyal mesafe kuralları, maske takma zorunluluğu bu önlemlerin başında geliyor. Pandemi süreci herkesin hayatını uzaktan ya da yakından etkilemiş durumda. Herkesin hayatını etkileyen salgın hastalıklarsa toplumsal bir travmaya neden oluyor.
Bir yandan virüs bulaşı, sevdiğimiz kişileri virüs dolayısıyla kaybedebilecek olmanın yarattığı kaygıyı yaşarken, diğer yandan da daha önce hiç deneyimlemediğimiz sokağa çıkma yasakları, sosyal hayatın kısıtlanması, bununla birlikte işe gidememe durumlarımızı da göz önüne aldığımızda oldukça farklı durumlara adapte olmaya çalıştığımız bir dönem oldu.
Psikolog Duygu Çap'a göre 1 Haziran'dan sonra atılan normalleşme adımları sonrası vatandaşlar iki uca dağıldı.
Normalleşme süreciyle ilgili kişilerin psikolojik durumlarına baktığımızda yine kişilerin iki uçta dağıldığını söylememiz çok da yanlış olmaz. Bir gruptaki kişiler gerekli tedbirleri daha kaygılı bir şekilde uygulamaya devam ederken bunun yanında kendilerini sosyal hayattan izole etmeye de devam etmekteler. Bunun yanında diğer uçtaki gruba baktığımızda da bu gruptaki bireylerin aslında virüs tehlikesini çok da umursamadıkları, hastalık tehlikesinin tamamen ortadan kalktığına yönelik inançlarının olduğunu söylemek çok da yanlış olmaz.
Peki koronavirüs sonrası sağlam bir psikoloji için neler yapmalıyız? Uzmanlara göre sağlıklı beslenmek, spor yapmak ve sağlıklı bir uyku psikolojinin altın kuralları.
Biraz daha geriye gelebilir miyiz?